Çaresizce sevileceğimiz, tatmin edici ilişkiler istiyoruzdur. Ama bunları geliştirmek için becerilerden yoksunuzdur. İletişim ve çoru- sorun çözmeye dair beceri yoksunluğu, biri sizi eleştirdiğinde dinlemeniz gerekirken savunmaya geçmeyi, canınızı sıkan bir konu olduğunda duygularınızı açı-, açıkça ifade etmektense surat asıp istediğinizi elde etmeye çalışmak için baskı kurmaya itebilir. Sistemli uzlaşma ya da sorun çözme becerilerini kullanmadığınızda gerginlik artar. Artan gerginlik ise çatışma getirir. Çatışmaları tetikleyen on hata vardır aynı zamanda. Biraz bunlardan bahsedelim. İlki, çatışmayı ya da geçinemediğiniz insana tamamıyla siyah ya da beyaz türünden bakarsınız. Yani kızdığınız kişinin hiçbir olumlu özelliği yoktur. Hiçbir zaman da yaptığı hatayı telafi edebileceği herhangi bir durum yoktur. Bu düşünce biçimine ya hep ya hiç düşünce biçimi deriz. İkincisi, var olan sorunu hiç bitmeyen bir hayal kırıklığı, çatışma ve hezimet döngüsü olarak görürsünüz. Kendi kendinize o daima böyle olacak, hiçbir zaman değişmeyecek dersiniz. Buna da aşırı genelleme deriz. Üçüncüsü ise çatışmada bulunduğunuz kişinin hatalarını listelersiniz. Tüm olumlu özelliklerini göz ardı edersiniz. Dördüncüsü, çatışmada bulunduğunuz kişinin iyi özellikleri ya da hareketlerine geçersiz olduğunu ısrar edersiniz. Yani olumluyu asla ama asla önemsemezsiniz. Beşinciye baktığımızda ise benim ne hissettiğimi, ne durumda olduğumu bildiği halde bunu yapıyor diye düşünerek gerçekler tarafından desteklenmeyen düşünceleri düşünerek sonuçlara varırsınız. Altıncısı ise karşınızdaki kişinin davranışlarını fazlaca abartırsınız ve onun olumlu özelliklerinin değerini azaltırsınız. Yedincisi ise diğer kişinin başarısız olduğunu hissedersiniz ve onun gerçekte başarısız olduğuna karar verirsiniz. Sekizincisi, kendinize ya da diğer insanlara olmalı, olmamalı, olmak zorunda gibi gereklilik kipi içeren cümlelerle eleştirirsiniz. Dokuzuncuya baktığımızda ise diğer kişi işe yaramaz ya da daha kötü bir biçimde etiketlersiniz. Özünün telafi edilemeyecek özelliklerle tamamen olumsuz olduğunu, tamamen kişinin kötü olduğunu, sizin için iyi olmadığını kabul edersiniz. Onuncusu ise sorunun nedenine odaklanmaktansa suç saptarsınız ve sürekli karşı tarafı suçlama eğilimi içine girersiniz.